Selam, bu benim ilk uzun videom. Bugün sizlerle birlikte fasulye evimi tanıyacağım. Evimi lütfen kopyalamayın. Bazı yerleri tabii ki de yapabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim yok. Uzattım ama lütfen kanalıma abone olup content creator olmak istiyorum. Abone olduysanız videoya geçebiliriz. Evimin dışından başlayalım. Burada bir havuz var. Burada sıradan bir ağaç, değiştirmeyi unutmuşum. Posta kutusu var, en sevdiğim. Evimin disi bu renk Buds moru. Renginden aldım fikri.
Kaçma kovalama, senin gibisini çok
Şimdi girek.
gördüm, affedemem, hayır. Sesin
Girdiğimiz zaman bizi şerit karşılıyor. Buraları anlatmaya üşendim. İşte pencereler var.
Çok çok gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok.
Komodin ve ismini unuttuğum sesler var.
Snap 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 snap.
Burası evcil hayvan yeri, çok tatlı yer burası. Gereksiz bir şey var.
Ortada mı kaldın, pardon.
Şimdi balon var, anlatmaya üşendim yine.
Bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme. Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok çok gördüm, affedemem, hayır.
Süsler var.
Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Vanilya'nın mutfağına hoş geldiniz.
Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Banyoya geçelim.
Seni istemeye artık son verdim.
En sevdiğim yere geldik. Yatak odam.
Arıyor oluyor. Aşkı bensiz arıyor. Tenini geceleri arıyor olmuyor. Aşkı bensiz arıyor. Göremezsen bizi sevemezsen, ara aşkım gece ya da erken. Yine
Abone olmayı unutmadın. İnşallah. Baba babayı.